Gördüğünüz gibi bu dezenfeksiyon kabini dediğimiz sistemleri uygulamaya soktuk. Edremit'imizde 14 noktada bunları hizmete sunduk. Bu oldukça önemli bir dezenfeksiyon kabini. Buradan gelen insanlar kesinlikle ciddi bir şekilde bütün vücudu elbiseleriyle birlikte dezenfekte oluyorlar. Dolayısıyla bu virüsün yayılma hızını önemli ölçüde etkileyecek. Belediyemize, kaymakamlığımıza, belediyemizin özellikle belediye çalışanların yoğun olduğu fen işleri, park bahçeler ve temizlik işlerinin olduğu alanlara da kurduk ki personelimiz de her gün bu dezenfeksiyon kabininden geçerek dezenfekte olarak sizlere hizmet etmeye devam edecekler. Biz her şeyi hallederiz sevgili Edremitler. Siz evde kalın, gerisini biz hallederiz.
Bekle.